Selamünaleyküm kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Like atıp beğeni abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Hızlıca oynuyoruz. Hızlıca yüklerimizi toplayalım. Kır yükleri hızlıca kıralım da. Kır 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 kır. Kırdık yükleri. Shelly'yi indiririz oradan. İndiririm ya Shelly'yi. En kötü indirmemiz lazım. Hop indirdik. Hızlıca kıralım yükleri. dört oldu. Gel buraya. Ölmedik. Öldürsek bir tık daha iyi olur. Hop aldım. beş yük. Şuradan da altı. yedi olacak. Öldürdüm. Neredesin? Gel buraya, gel gel gel. Öldün. Yes. Birinci olduk. Ve beş yüklerde sağ sol sağ sol. Bir şey çıkmadı ki. Çıksa iyi olurdu. Buradan da puan gelecek. bin beş yüz puan. Aynen, bir star hediyesi daha. Sağ sol sağ sol. Bir şey çıksa şaşardım. Devam. Hı hı. Kıralım yükleri de. Hı hı. Kır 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 yükleri kır. Kırarsak bir tık daha iyi olur. Öldürelim. Öldürdük. Öldürdükten sonra devam ediyoruz. Devam edelim. Neredesin? Şimdi seni öldürelim. Kaç abi. Canım da dolsun.
Doldurduk canımızı. Hadi bakalım. Hemen basalım aksesuarımızı. Hayır be, dördüncü oldum. Çok feci oynuyor. Harbiden çok feci oynuyorlar. Öyle. Devam. Baya güzel kupa kastık. Devam. Hızlıca kupamızı kasacağız. Kasalım bakalım. Bak bende de olsa o kostüm çok iyi olur. Hadi bakalım. Kır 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 kırdık. Diğer diğer arkadaşı da öldürürsek bir tık daha iyi olur. Biraz bekleyeceğiz. Bekleyeceğim kardeşim. Senin gelmeni bekleyeceğiz. Hadi. Seni öldürmeden ben gider miyim? Kaçarım en kötü. Kaçıp yük toplamam lazım. Bu arkadaşları ölmek istemiyorum. Pusacağız, başka çarem yok. Buradan şöyle yapsak. Kapışsınlar şimdi. Topla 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 yükleri. dokuz yük oldu. Ölmem artık. sekiz. Öleceksin kardeşim. Bu kos bu karakter bende yok ya. Bu karakteri almak lazım da. Kaçalım abi. Kaçarsak bir tık daha iyi olur. Kaç abicim. Öldürdük. Öldürürüz o arkadaşı da. Hop. Öldürdüm. iki yüz dört yüz puan. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Hadi bakalım ne verecek? Rozet attı ya. Puan gelmesi lazım buradan da. dört yüz altı puan. Tamam. yüz puan da buradan.
Arkadaşlar cin alacağız. Beleş cin. Hatta alalım. Altı elması hiçbir şey. Beleş cinimizi alıyoruz arkadaşlar. Cin cin cin. Beleş cinimizi alalım. Aldık beleş cinimizi. Ücretsiz arkadaşlar cin. Beleş bedava aldık. Uy, yeni efsaneviye ulaştık. Crow mu Leon mu? Crow'umuz var abicim. Spike güzel. Leon'u nerf yedi zaten. Spike iyidir. Şimdi. Tamam. Devam. Devam edelim. Hızlıca devam ediyoruz. Hadi bakalım. Güzel bir şekilde kupamızı kasacağız. Hadi bakalım. Neredesin kardeşim? Gel buraya. Öldürmek için seni öldüreceğim ama. Hızlıca öldürmemiz lazım. Öldürelim. Hayır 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 hayır. Ben bekleyeceğim abicim. Başka yük alırım. Hı hı. Aynen. Şuradaki yükleri toplayalım. Topla topla. Topladıktan sonra. Hı hı. Vur şunu. Vurdum. Diğer arkadaşı da alabilirim. Vur şu arkadaşı. Vur vur vur. Canı azdı ya. Ölmedik. Hı hı. Buradan da dokuz yüz diye sekiz yüz. Bayağı iyi. Hı. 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 Devam devam. Vuralım, öldürdük. Canım bir dolsun da. Bu arkadaşlar bizi öldürür yoksa. Seni öldürebilirim kardeşim.
Kaçmak daha mantıklı. Hayır be, ölmedi ki. Ölseydi bir. Sağ sol sağ sol. seksen beş. Tamam, birazcık da şey oynayalım. Hmm, yeni çıkardığım karakteri oynayacağım. Cini değil mi? Aynen. Cin. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.